Evet arkadaşlar, bugün okul çantamı hazırlayacağım. Yarın okul başlıyor, çok mutsuzum. Sizce okul açılsın mı açılmasın mı? Bence açılmasın. Şimdi ıslak mendil. Peçete. Reklam yapmayalım. Cüzdan. Köpekli. Sarı bir tane bir şey. Yapışkan. Sözlük. Buraya atalım. Kitap. Ne olur ne olmaz. Gizli kalem. Atalım buraya. Defterleri şimdi koyalım. Buraya, en büyük bölmeye. Sıra sıra koyalım. Şimdi kalem falan. Onları da koyalım. Şimdi bunları koyacağız. Bakın arkadaşlar, burada Ömer yazıyor. Şöyle göstereyim. Bunda boya kalemlerim var. En alta atıyorum bunu. Not defterimi şu küçük bölmeye. Kalemliğimi de bunun üstüne koyuyorum. Şimdi çantamızı kapatıyoruz. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şuraları da kapatalım her yere. Burayı da böyle kapatalım. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Çantam hazır. Siz de çantanızı hazırlayın. Hadi bay bay.